Yukarıda adı ve sembolleri verilen elementler eşleştirildiğinde hangi element sembolü açıkta kalır? Karbon C, demir Fe, altın A U, kurşun P B. Bu durumda A G açık kalıyor. A G neydi? Gümüştü. Gümüş bulunmamaktadır. Doğru cevabımız B seçeneği. Elementler kimyacılar tarafından farklı sembolize edilmiştir. Hangileri kimyacılar tarafından kullanılan element sembollerindendir? Elementler harflerle ifade edilmiştir ve her zaman birinci harf büyük, ikinci harf küçüktür. Bir doğru değildir. İki bir element sembolüdür, altının sembolüdür. Baktığımızda birinci harf büyük, ikinci harf küçük. Üçüncüsü ise element değil bir bileşiktir. Çünkü iki harf de nedir? Büyüktür. O yüzden yanlış. Doğru cevabımız yalnız iki A seçeneği. Elementler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sembollerinde ilk harf büyük, ikinci harf küçük yazılır. Doğru. Elementler tek cins atom içerirler. Doğru. Sembollerinde genellikle Latince adlarının ilk harflerine bakılır. Doğru. Doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneği. Aşağıda verilen elementlerden hangisi yanlış adlandırılmıştır? K potasyum doğru, P T platin doğru, S N kalay doğru, Z N çinko doğru. Ancak B R bor değil, brom olması gerekirdi. Yanlış adlandırılmış. Doğru cevabımız D seçeneği. Elementler ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Tek cins tanecik içerirler, atom içerirler, doğru. Semboller ile gösterilirler, doğru. Element sembolleri Berzelius tarafından oluşturulmuştur, doğru. Aynı cins atom içerirler, doğru. C O sembolü iki cins atom içerir. Kobalt sembolüdür. Kobalt da bir elementtir. Elementler tek cins atom içerir. O yüzden yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneği. Magnezyum ve oksijen maddeleriyle ilgili niceliklerinden hangileri ortaktır? Her ikisi de elementtir. Birisi doğada atomik halde bulunur, diğeri moleküler halde bulunur. Her ikisi de tek cins atom içerir, doğru. Her ikisi de saf maddedir, doğru. Ancak magnezyum atomik yapıdayken oksijen moleküler yapıdadır. O yüzden moleküllü yapıda olma ikisi için ortak değildir. Doğru cevabımız bir ve iki C seçeneği. Yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi elementtir? Neon elementtir. Kalay elementtir. Tuz ruhu bileşiktir. Kezzap bileşiktir. Yemek tuzu bileşiktir. İki tanesi element. Doğru cevabımız B seçeneği.
Yukarıdaki öğrencilerden hangisinin ifadesi doğrudur? Demir ve potasyum maddeleriyle ilgili. Demir elementtir ve F ve E harfleriyle gösterilir. Potasyum da elementtir, K harfiyle gösterilir. Aslı sembolleri farklıdır demiş, doğru söylemiş. Merve kimyasal ve fiziksel özellikleri aynıdır demiş. Hayır, yanlış söylemiş çünkü farklı maddeler. İkisi de saf maddedir element olduğu için doğru. Aslı ve Ege, doğru cevabımız C seçeneği. Latince adı natrium ve sembolü Na olan elementin Türkçe adı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Azotun sembolü N'dir. Neonun sembolü N ve E harfidir. Kalsiyumun sembolü C A'dır. Argonun sembolü A R'dir. Sodyumun sembolü N A'dır. Doğru cevabımız C seçeneği. Yukarıdaki cümleler doğru ve yanlış olarak sıralandığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Elementler sembollerle ifade edilir. Doğru. Farklı elementin atomları farklıdır. Doğru. Elementler aynı cins atomlardan oluşmuşlardır. Doğru. Elementler fiziksel yollarla daha basit maddelere ayrışabilir. Hayır, elementler fiziksel yollarla basit maddelere ayrışamaz. Elementlerin sabit bir erime ve kaynama noktaları yoktur. Elementler saf maddelerdir. Belirli bir erime ve kaynama noktaları vardır. O yüzden yanlış. Doğru cevabımız A seçeneği. Yukarıda verilen bileşiklerden kaç tanesinin yaygın adında element ismi yoktur? Yaygın adı kezzaptır, element ismi yoktur. Yaygın adı zaç yağıdır, element ismi yoktur. Yaygın adı yemek tuzudur, element ismi yoktur. Yaygın adı kara boyadır, element ismi yoktur. Yaygın adı sönmemiş kireçtir, element ismi yoktur. Beşinde de element ismi bulunmaz. Doğru cevabımız E seçeneği. Yukarıda elementler için verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Elementler için semboller oluşturulmasaydı uluslararası ortak dil oluşturulması zorlaşırdı. Doğrudur. Semboller sayesinde elementler arasında oluşan tepkimeler daha kısa şekilde ifade edilmiştir. Doğrudur. Semboller sayesinde elementlerin kişiler tarafından farklı şekillerde ifade edilmesi engellenmiştir. Doğrudur. Doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneği.